Havuca yumurta koydum. Bakın nasıl da lezzetli oldu. Müthiş kolay ve leziz bir tarif. Bir miksere 2 adet dilimlediğim havucu, 3 yumurta, 1 fincan süt, 1 fincan sıvı yağ ve 2 fincan şeker ekleyip 1 dakika boyunca çırpacağım. Unutmadan size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi tüm karışımı bir kaba aktaracağım. Elekten geçirerek 3 fincan un ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Bu kek gerçekten de hem çok lezzetli hem de çok kolay. Eminim herkes sonuca bayılacak. Devamında bir yemek kaşığı kabartma tozu da ekleyip nazikçe karıştıracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara havuçlu keke bayılırım yazmayı unutmayın. Sonrasında karışımı tereyağıyla yağladığım ve unladığım bir kalıba aktaracağım. Ve 35 dakikalığına 200 derece fırına alacağım. Şimdi bir kaba 200 gram krema ve 200 gram çikolata ekleyeceğim. Ve çikolata kremaya iyice karışana kadar güzelce çırpacağım. Tarifi evde deneyip nasıl olduğunu bana anlatmayı unutmayın. Sevip sevmediğinizi öğrenmeyi çok isteriz. Son olarak bu sosun tamamını kekin üzerine dökeceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.